Rüya yorumuna geçmeden önce kanalımıza destek olmak adına videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Rüyanızın detaylı tabirini öğrenmek istiyorsanız videomuzun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Rüyada anne babayı görmek, hayatınıza gelecek güzelliklerin ve müjdelerin habercisidir. Uzun süredir beklediğiniz haberlerin gelmesi, borçlarınızın ödenmesi, gelirinizin artması ve huzurlu bir birlikteliğe adım atmanız gibi birçok olumlu gelişmeye delalet eder. Bu rüya, manevi olarak korunma ve ilahi destek altında olduğunuzu da gösterir. Aynı zamanda kişinin kendi çabasıyla başarılı olacağına ve kimseye muhtaç olmadan ayakta duracağına işaret eder. Ancak bazı yorumlarda, iş hayatında kısa süreli aksaklıkların yaşanabileceği ve bu sorunları aşmak için yeni adımlar atılması gerektiği de vurgulanır. Manevi yönden bu rüya vicdan, merhamet ve aileye olan bağlılık gibi güçlü değerlere sahip olduğunuzu gösterir.